Sen Galatasaray maçını aç da.
Arkadaşlar bu akşam sizlere kameraman arkadaşımız Sayın Mustafa Bilü ile birlikteyiz.
Versene.
Ve e, bir Fenerbahçeli olarak ben Sayın kameramanımız Sayın Mustafa Bilü, bir Trabzon aşığı, bir tra Trabzon taraftarı olarak sizlere şu gördüğünüz iki tane Galatasaray'ın e, fanatik e, Galatasaray aşığı olan
Hani ya? Açtın mı? Ne o? Geliyor.
Şike yapma Lokman abi ya.
e, arkadaşlar
Sen
Fenerbahçe
çekiyoruz.
bunlarla konuşma ya. on dokuz
Evet,
Fenerbahçe
şampiyonluğumuz.
şu anda
Nerede senin
görüyorsun da Allah Allah.
bir dakika.
süper kupa?
Bir dakika, şu anda İsmail Atana Kumru'nun bir numaralı amigosu, bir numaralı Galatasaray taraftarı. Onun için bunun gibi taraftarlar Kumru'ya fazla. Bunu ben ya Fatsa'ya yollamam lazım ya İnegöl'e.
Bu ne konuşuyor İsmail ya?
Onun için ilk önce
Abi bunları
Bu, bu çekemiyor ya.
İsmail Atana'yı buradan yok ediyorum.
bizi çekemez.
Okus
Herkes
Çekemiyorlar ya
pokus.
rütbesi.
vallahi. Ana İsmail nereye gittin da?
Evet, İsmail Atana.
İsmail kana amigom nereye götürdün sen benim ya?
İsmail nereye çek? Herkes.
Allah Allah, bir numaralı amigom vardı Allah'ım yarabbim nereye gittin?
Evet, bu da çok konuşuyor. Bu da Galatasaraylı gördüğünüz gibi.
Allah Allah, bu Galatasaray gibi.
Bunu da yok edecek.
Şunu görüyorsun da.
Okus pokus. Evet, diğer arkadaşımız da kayboldu şu anda. Demiştim herkes haddini bilecek demişti İsmail Atana kardeşimiz. Herkes haddini bildi. İsmail'den Enes gitti.